Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersi Ünite 8, günümüzde bilişimin stratejik teknolojileri ile ilgili bir soruya bakalım. Web tarayıcımız üzerinden ulaştığımız elektronik posta uygulamaları hangi bulut iş modeli hizmet sunumuna örnektir? A. Altyapı bulut servisi, B. Platform bulut servisi, C. Yazılım uygulama bulut servisi, D. Otomasyon bulut servisi, E. Karma bulut servisi. Bulut yapısındaki bilişim teknolojisi iş modellerini şekilde görüldüğü gibi 3 seviyede gruplayabiliriz. Bu seviyeler biri diğerinin üzerinde olacak şekilde ve hizmet sunum seviyesi açısından alttan yukarı çıktıkça artan yapıdadır. Altyapı bulut servisi en temel bulut modelidir. Bu modelde donanım seviyesinde kaynakların sunumu gerçekleşmektedir. Bu model bulut denilince akla ilk gelen servis modelidir. Altyapı bulut servisinin üstünde platform bulut servisi bulunur. Platform bulut servisi son kullanıcı yazılımlarının üzerinde çalıştığı orta katman yazılımları, veri tabanı yönetim sistemi yazılımları ve Java Runtime gibi bileşenlerin sunumunu gerçekleştirmektedir. Buraya örnek olarak Google Maps verilebilir. Yazılım uygulama bulut servisinde ise asıl işin yapıldığı yazılımın kendisi servis olarak verilmektedir. Örnek olarak web tarayıcısı üzerinden eriştiğimiz e-posta hizmetleri verilebilir. Bize soruda sorulan bulut iş modeli de budur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı yazılım uygulama bulut servisidir.